Herkese günaydın. Bugün üç Mayıs Çarşamba, sabah saat dokuz buçuk civarı. Bugün Beyza, ben, Konur, <clears throat> Konuralp İzmit'e gidiyoruz. Günübirlik. Ben de video çekeyim dedim. Bakalım nasıl olacak. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Şimdi Konur'la Beyza'yla bu gidiyoruz. Konur bizim rehberimiz.
Terminale gidiyoruz. Oradan İzmit'e.
Simit aldık, poğaça aldık. Aç karnımızı doyuracağız. Terminale gidiyoruz. Bugün çok ayrı bir havalı Beyza.
Sen de İzmit'te gör.
Of.
Yapma ya.
Evet, şu an an itibariyle İzmit'teyiz. Burada bizi Doğu karşıladı. Doğu buranın yerlisi. Merhaba Doğu. Önce bir tokalaşalım.
Merhaba yavrum.
Videodan önce görüşmemiş gibi. Daha yeni karşılaştık resmen.
Aa, sen de mi buradaydın?
Sen de yok burada.
Biraz bize kendinden bahset.
İzmitli tanınmış kişi.
Of bebeğim yeni tıraş olmuş.
Öyle. Sakarya'da okuyorum.
Kombinlerimiz aynı. Şimdi Konur'a ayakkabı almaya gidiyoruz. Öyle yani. Şimdi A V M'ye geçince tekrar açarım. Konur şu ayakkabıyı alacak. Numarasını arıyoruz şu an. İnşallah buluruz. Ben de bunları aldım. Bunu al, daha almadım. Alacağım da.
Şunu göstereyim.
Of. Ben Doğu geliyorum.
Ben Kemal geliyorum.
Yes, I'm the boss.
Treni çek. Tren geliyor.
Geliyor.
İzmit hızlı tren. Ama çok hızlı.
Biraz fazla hızlı, evet. Sana bir tane tripod alalım ya.
Var bir hayalimiz be ufakta.
Sağlam.
Evet, şu an İzmit'teyiz. İzmit Outlet'ler kısmındayız. Alışverişlerimizi yaptık ve videomuz tam hızıyla devam ediyor. Birazdan hesap kimliğe geçeceğiz.
Olacak işte.
Kısacık bir İzmit turu. Adalet Sarayı'ymış. Şöyle şehir merkezi. Sen bir Calvin Klein alınca bir değiştin he.
Ben havalara girdim ya.
Kızın elinde bile artık sıkmıyor bu anda, farkında mısın?
Tanımam bile. Tanımıyorum aşkım hariç.
Bunları atacağım. Sonra kaldır, ayrılırsanız kaldırmam.
Ayrılırsanız derken öyle bir ihtimal mi? Niye?
Arada mola veriyorsunuz ya.
on dakikalık nefes.
on dakikalık ayrılıklar.
Olur öyle şey.
Olur öyle arada. Hakkıdır da.
Olur yani.
O zaman bir Hacı benden çok sizin videonuz oldu. Ben niye hep yalnızım? Her ortamda bunların hep yanında yalnızım ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ben Kemal geliyorum.
Storoğlu kaç yaşında?
yetmiş dört.
Kaç kanka?
yetmiş dört kanka.
Ama babamı sorsak bilmez.
Bilmiyorum ki babam kaç.
Baban kaç yaşında?
Babam var mı benim?
Kaç?
Babasının yaşını bilmiyor.
Biliyorum lan, on bir Ocak bin dokuz yüz seksen bir doğumlu.
Baban kaç yaşında evlenmiş?
Babam mı?
Hayatını yaşamış kanka.
<laughs> İşte benim yapacağım hatayı yapmamış adam.
Geldik şimdi, şurası kent meydanıymış.
Bak bir şey diyeceğim.
Sahildeyiz. Köylüler denize giriyor. Deniz görmüş Ankaralı Masum Beyza.
Atayım mı?
Hayır ne olur yapma.
on liraya boğarım kanka bu arada.
yirmi veriyorum kanka. elli veriyorum, siktirin gidin karşıya kadar yüzün kanka. Şimdi sahildeyiz, oturuyoruz. Pizzamızı yedik. Ufak bir sürtüşmeler oldu, onları hallettik. Pizzamızı yedik.
Ne olur yapma sakin.
Ee, kolamızı içtik.
Aa, aa, ya
Şimdi devam ediyoruz. Aha.
Beyler, bahisleri açalım kanka.
yüz on.
yüz on liraya kanka bırakırım, bırakırım arkama bakmam bile kanka.
Yemeğimizi yedik. Nevale'yi bitirdik. Şimdi Beyza ile Konur kumar oynayacak. Onları izliyoruz. Şurası deniz. İzmit'ten. Birazdan Sueda gelecek. Sueda ile buluşacağız.
Ya ben bundan korkuyordum ya.
Evet. Sueda ile buluştum. Sueda'cım geldi.
Merhaba.
Sueda Almira'nın kuzeni. Almira'yı bilenler yoruma, yoruma, yoruma artı bir yazsın.
Sırf bunun için gelmeyecektim ben biliyor musun?
Sueda o kadar istemedi beni ama ben geldim İzmit'e.
Evet, ayağıma getirdim.
Baktım Sueda'dan hayır yok. Dedim ki A K P'li olarak yola koyulma zamanı. Doğru adam doğru zaman kanks.
<laughs> Kime vereceksin oyu? Burayı kes.
Ben veriyorum herkese bedavaya.
Bana vermiyorsun ama.
Al kanka direkt açayım vereyim, benim hiç sıkıntı yok.
Ankara'da oturanlar böyle şeyleri bilmez. Deniz deniyor buna.
Bu baraj bayağı büyük bir baraj.
Bu deniz. Deniz bu.
Üzerinde kayıklar falan var. Demirden.
Burası deniz diye geçiyor arkadaşlar.
Ne denizi?
Su. Marmara Denizi. Ya.
Oha, ben Akdeniz sandım. Hazar'da olabilir.
<laughs> Benim Ankara'da oturunca Max coğrafya bilgisi gerçek.
Coğrafya bilgisi. <laughs> Öyle yürüyor oraya. Hadi artık kapatıyorum, biz fotoğraf çekineceğiz.
Evet, bence de kapat.
Çalışmıyor mu? Bastı kardeşim böyle baktı bana.
Dondurma aldık serbestlerden. Dondurmamızı yiyoruz, birazdan gideceğiz. Süeda'yı gönderdik.
Sen ne aldın Cevat?
Ben ömrümde hep aldığım gibi aldım. Ka- karamel limon ama.
Aykut?
Mango ananas alacaktım.
Oğlum orada bin çeşit dondurma var, karamel limon mu aldın?
Ben boşuna para gider diye almadım. Bilmediğim,
Ne hepsi aynı on lira.
bilmediğim şeyleri almak istemedim ya. Fakirlik boynumuzu, belimizi, her yerimizi büktü ya.
Ne? Nereye gideceksin? Oh, şehir hastanesi mi? Şu şu.
İzmit arabasından indik. Dehşet derecede yorgunuz. Çok yorgunuz hem de uyukluyorduk. Kampüse gidip uyuyalım. Yani kampüse demişim. Yurtlara gidip yatalım dedik. Sonra dedi ki Konur Yusuf'u özlemiş. Yusuf'u ben de lanet olası zenciyi aradım, dedim ki hadi gidelim. Nereye gidelim? Kampüse. Kampüse gidiyoruz şimdi. Direkt yirmi dokuza bindik. Kampüste ineceğiz.
Kampüs piyasa.
Kampüs piyasa yapacağız bugün. Calvin Klein'lar şey, şunları gösterecek.
Erkek ya. Erkek.
Araya bir dipnot geçeceğim.
Hı.
Videoyu beğen,
Ay çok salladım.
videoyu beğenmeyen gitsin Tayyip'e oy versin. Daha da bir şey demiyorum.
Hadi bakalım.
Kampüse geldik. Yusuf geldi.
Lan böyle, böyle pardon.
Yusuf Snap'teki kız istekleri onayladı. otuz bir tane isteği varmış. Hepsini onayladı. Snap'inde şu an üç yüz otuz bir kız var.
Yalan amına koyayım. Çok özür dilerim.
Beynim mi hala acıyor?
Kanka sen bir şey de, lan ben bir şey söyleyecektim, unuttum sana ya.
Geldik şimdi birazdan yurda geçeriz, yatarız, videoyu da kapatırım o zaman zaten.
Burada anlatıyorum, sözünü kesmemek için aklıma tutuyorum, tutamadım ya. Okuldan kaçtık, tam sonra bir şey söyleyecektim.
Bu da bizim taş kafe şurası. Şöyle bir arkası var bunun. Şöyle kampüs. Öyle.
Unut.
Şimdi odaya geldik çok şükür. Saat on ikiye geliyor. Yaklaşık kaç saatten beri dışarıdayım? on dört on beş saatten beri dışarıdayım. İflahım mahvoldu. Anam ağladı. Bugün ne yaptık? Kısaca hemen bir özet geçmem gerekirse. Konur, Beyza, ben buluştuk. İzmit'e gittik. İzmit'te Doğu geldi. Doğu'yla buluştuk. Oradan outletlere geçtik. Outletlerden ayakkabı baktık. İşte bütün mağazalara girdik. Konur Calvin Klein'dan aldı bir tane ayakkabı bin beş yüze. Ben de Adidas'tan aldım. İki tane göstereyim hatta bak ayakkabıları. Ben şöyle bir şey aldım. Bir tane bundan aldım. Ee, bir de onu da hemen gösteriyorum. Bir de şöyle bir şey aldım. Spor. Diğeri beyaz. Öyle giymem gerektiğinde. Bu da spor. Eşofmanın altına falan giyerim diye düşündüm, aldım. İşte oradan çıktık. Çarşıya gittik. Çarşıda ım, pizza yaptırdık. kırk beş santimlik iki tane <laughs> iki kiloluk pizza yaptırdık. Oradan sahile geçtik. Sahilde işte pizza yedik. Sohbet muhabbet ettik. Fotoğraf falan çekindik. Zaten onları görürsünüz. Oradan işte Süheyda geldi. Almira'nın kuzeni, onunla biraz oturduk. Oradan tekrar çarşıya geçtik. Çarşıda biraz oturduk. Sonra dondurma yemeye gittik. Dondurmayı yedik. Oradan da artık ölüyorduk. Yorgunluktan yürüyemiyordum. Gözlerimden yaşlar akıyordu.
Sonra dedik ki böyle böyle yapalım, ne yapalım, gidelim. Geldik. Kampüse çıktık. Kampüste biraz oturduk. Kendimize geldik. Sonra da işte Yusuf'la biraz ben, Beyza ile Konur gitti. Yusuf'la da ben biraz Starbucks'ta oturdum. Oradan da şeye geldik. Geldim yurda. İzmit vlog bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve beğenin artık ve abone olun. İzleyenlerin yüzde ellisi, yüzde elli dördü abone değil. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.